Bir kahırsa, bir memnuniyetsizlikse beni affet diye bu manada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hakk'a iltica etti, sığındı. Miraç gecesi, Miraç öncesi Taif hadisesi. Taif'te Cenab-ı Hak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bedeller ödetti. Sonra Mekke-i Mükerreme'de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın akrabalarından birisinin himayesi altında, koruması altında tekrar Mekke'ye iltica etti.
Çantamı sen
En zor günlerinden biri de o gündü. O gece Cenab-ı Hak Cebrail Aleyhisselam'ı gönderdi. Dedi ki ona o kadar imtihan ve sıkıntı verdik. O bizden yüz çevirmedi. Onu getir, ben teselli edeceğim dedi.
Ee ya.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bittim dediği yerde Cenab-ı Hak ona Miraç kapısını açtı. Miraç'ta yaşadığı hadiseler, gördüğü manzaralar, Cenab-ı Hakk'ı müşahede etmesi, cenneti görmesi o kadar kıymetli ki Taif'teki bütün bu acıları, bütün bu taşlanmaları unutturdu. Yani o kadar taşlıyorlar ki çarıkları, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çarıkları kan doluyor. Hani böyle bir adamın ayakkabısı su olur, böyle yürürken ses çıkarır ya böyle vıcır vıcır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çarıkları kan dolu. O şekilde üzüm bahçesine kadar sığınıyorlar maalesef. Ama Allah ona öyle büyük nimetler ikram etti ki geçen sohbetimizde de ifade ettik ya. Gider ne kadar büyük olursa gelir o kadar büyük olur. Allah bir kuluna bedeller ödetiyorsa muhakkak onun akabinde muhteşem bir güzel günler onu bekliyor. İnne ma'al usri yusra fe inne ma'al usri yusra. Pekiştiriyor Cenab-ı Hak. Her zorlukla birlikte bir kolaylık vardır. Muhakkak her zorlukla birlikte bir kolaylık vardır. Bunu söyleyen kim? Cenab-ı Hak. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam üç yıl boyunca ayet inmiyor malum. İnşallah demediği için. Üç yıl boyunca ayet inmiyor. Hatta dalga geçiyorlar müşrikler. Rabbi Muhammed'i terk etti. Rabbi Muhammed'e darıldı diye. Bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a öyle dokunuyordu ki bir şey de diyemiyor, ayet de inmiyor. Üçüncü senenin sonunda meşhur ayet olan Vedduha ve leyli izâ seca var ya, Cenab-ı Hak orada diyor ki Rabbin seni terk etmedi ve sana darılmadı. Bu ayet iner inmez Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam secdeye kapanıyor ve kalkarken de Allahu Ekber diyor.
Mesela kısa sureleri okurken Allahu Ekber der ya hocalar, değil mi? Allahu Ekber işte kul huvallahu ehad. Allahu Ekber demelerinin sünneti de oradan geliyor. Bu ayet inince Efendimiz çok memnun oluyor. Rabbin seni terk etmedi ve sana darılmadı. Tabi bu ayet dedik ya, Cenab-ı Hakk'ın ayet-i kerimeleri evrenseldir. Kıyamet kopana kadar hükmü devam eder. Ve Allah kuluyla konuşur. Ben bir arkadaşım vardı, çok ağır ve çetin bir imtihana düşmüştü. Bir kere diyor ki abi diyor o kadar darlandım, o kadar darlandım ki böyle kalbim yerinden çıkacak gibiydi. O an telefonuma bir mesaj geldi. İçimden bir hissiyat, mesaja bak, mesaja bak diye. Diyor, telefondaki mesajı bir açtım. Bir ayet meali. Birisi göndermiş öyle toplu mesaj ama gönderene bak, tesadüf yoktur. Göğsünün daraldığını biliyoruz, sabret. Bu ayet Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a baktığı gibi, ona nüzul ettiği gibi her ümmet, her Müslüman bundan ney var? Bundan bir hissesi var. Cenab-ı Hak miraca hazırlamak adına Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı böyle bir hengameden geçirdi. Tabi cemal ve celal dengesini konuşmuştuk ya daha önce. Yani Allah'ın bir celal den- isimleri var, bir de cemali isimleri var. Mesela kış celalindendir. Yağmur, çamur, fırtına, kar, soğuk. Bu celal olmalı ki akabinde cemal olan yaz, çiçekler, meyveler neşü nema bulsun. Allah bu kanunundan hiç kimseyi muaf tutmamış. Bir celal, bir cemal. Ama peygamberlerde ağırlık olarak celal daha fazla tecelli eder. Mesela bir çocuk düşünün. Anne çocuğa acı bir şurup verir, değil mi? Bu da aslında nedir? Bu da celalidir. Allah'ın celali tecelliyatıdır. Orada şurup da anne de bahanedir. Orada Allah'ın celali bir tecelliyatı var. Anne çocuğa şurup veriyor. Akabinde hemen cemal tecelli ediyor. Akabinde mandalin, muz, portakal o çocuğu ne yapıyor? Ağzını tatlandırıyor. Bak bu kanun, bu denge bizde de var. Bir celal, bir cemal. Peki mesela celal ve cemale baktığımız zaman, o çocuk için düşündüğümüz zaman, o çocuk için düşündüğümüz zaman, o çocuğa lazım olan ilaç mıdır, portakal mıdır? Hangisi? İlaçtır bak. İlaç celal, portakal cemal.
Aslında amaç celalle hazmetmek, celalle şifa bulmak, celalle kemale gitmek. Aciziz ya, Allah cemalde gönderiyor ki o celali kaldırabilelim. Ama peygamberlerde bu fazla tecelli etmez. Yani bir adam büyüdüğü zaman anne artık ona acı şurup verdiği zaman peşinden muzu vermez herhalde, değil mi? Daha o ayıptır yani, o büyümüştür. O yüzden peygamberler, büyük zatların hayatlarında alelekser celali tecelliyat vardır. Taif de bunlardan birisidir. Mekke hep celaldir. Ama Allah o celalin akabinde öyle bir cemal nasip etti ki elhamdülillah. Bakın bütün insanlığın şu an yapmış olduğu ibadet, hasenat, kemalat hepsi başta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, sonra sahabelere yazılıyor. Es-sebebü kel-fail, sebep olan yapan gibidir. Günahta da böyledir, sevapta da böyledir. Onlar bir bedel ödediler ama mükafatları elbette ki kat be kat Cenab-ı Hak ikram ve ihsan edecektir inşallah. Şöyle bir soru sor- sordular. Dedim ki otobüste konuşalım. Aslında ateistlerin de klasik sorusu. Hem de biraz bu olaylara, gündeme de bakan bir soru. Yani biz sahabe olarak niye gelmedik? Neden sahabe değil de bu dönemde geldik? Biraz da ona bakan bir soru. Bunu birçok ateist gençten de işitmiştik. Soru çok önemli, cevabı da önemli. İşte biz şu an mesela Müslüman anne babadan dünyaya gelmişiz. Annemiz babamız Müslüman, çevremiz Müslüman. Amerika'da dünyaya gelen bir çocuk, anne baba inançsız, çevre inançsız. Burada bir haksızlık ve adaletsizlik yok mu diye bir soru sordular. Bu sorunun inşallah cevabını mikat sınırına kadar konuşalım. Kısa ve öz olarak. Soru anlaşıldı mı? İnançsız ülkede dünyaya gelen bir çocuğun suçu ne?
Anlaşıldı.
Senin annen baban çevren Müslüman. Burada bir avantaj yok mu? Sen bir sıfır önde başlamıyor musun? Diye bir sual var. Evvela eşitlikle <clears throat> adalet aynı şey değildir. Eşitlik hak e- herkese eşit vermek, adalet hak edene hakkını vermektir. Mesela sınıfta birlik öğrenci var, üçlük öğrenci var, beşlik öğrenci var. Bir öğretmen herkese üç verse haksızlık olur. Orada bir alana bir, üç alana üç, beş alana beş verilmeli ki adalet yerini bulsun. Şimdi bu olay ve hadisatta da işte birilerinin Türkiye'de, İslam ülkesinde, birilerinin inançsız ülkede dünyaya gelmesi, evet bir eşitsizlikten bahsedebiliriz ama adaletsizlik vardır diyemeyiz. Cenab-ı Hak hak edene hakkını veriyor. İkinci husus, beş başlıkta kısa kısa e, cevaplayacağız. İkinci husus, Adal- hak dediğimiz şey, adalet dediğimiz şey bir haktan gelir. Mesela bir adam bizimle anlaşma yapsa, dese ki şu işi yapın bitirin, hepinize yüz bin lira para vereceğim. O işi yapıp bitirsek, adam yanlış yapsa, birimize elli, diğerimize yetmiş, diğerine seksen verse, burada bir haksızlık olur. Ama hiç tanımadığımız bir adam şu kapıdan içeri girse, hepimize ayrı ayrı birine on, birine yirmi, birine elli para verse, on alan diyebilir mi? Ya niye ona elli verdin, bana on verdin? Ya sana borcum mu var? Ver o onu da, ondan da olur. Mülk Allah'ındır. İstediğine istediğini verir. Bu kimseye alakadar etmez. Bu da ikinci husus. Üçüncü husus, bu avantaj ve dezavantaj olsaydı eğer, Hazreti Peygamber amcasını, Hazreti Nuh oğlunu kurtarırdı. Baba peygamber, amca peygamber iman etmemiş. Ama bakıyorsun uzak taraflardaki sıradan bir insan işte geliyor mesela buraya, değil mi? Bir köle o kadar uzak mesafeden geliyor, bir köle iman ediyor. Demek ki avantaj ve dezavantaj değil bu meseleler. Dördüncü husus, Türkiye'de dünyaya gelenlerin hepsi Müslüman. Amerika'da dünyaya gelenlerin hepsi kafir olarak ölseydi, yine burada bir haksızlıktan, adaletsizlikten bahsedebilirdik. Adam Türkiye'de dünyaya geliyor, anne baba çevre Müslüman, inançsız gidebiliyor. Veya adam Amerika'da, Rusya'da çok ciddi manada şu an İslam'a yöneliş var. Özellikle Rusya'da. Rusya dinsiz kalamaz, dönüp Hristiyan da olamaz. Olsa olsa sağlam bir dine mensup olacak inşallah.
İnşallah.
Hristiyanlık hurafelerden tasaffi edecek, İslamiyet'le omuz omuza gelecek. Hazreti İsa o zaman nüzul edecek inşallah. Ölmezsek bunu birlikte göreceğiz. Beşinci husus, İslam'ın şartı demin de ifade ettik. Kaçtır?
Beş.
Zengine beş, fakire üç. Yani ne demek? Allah herkesten aynı şeyi beklemiyor. Yani öğrettiği kadar, anlattığı kadar, gösterdiği kadar sorumluluğumuz ve mesuliyetimiz var. Bir adam mide kanseri, midesini almışlar. O adama artık oruç farz değildir. Bize farz iken artık ondan farziyet düşüyor. Niye? Çünkü özgür irademizin olmadığı yerde kesinlikle sorumluluk ve mesuliyetimiz yoktur. Bir öğretmen anlatmadığı konuyu yanlışlıkla o, o soru iptal olmaz, o soruya tam puan verilir. Fetret dönemine bakın. Fetret dönemi peygamber yoktur, anlatan yoktur. İslamiyet tamamen bitmiş. O dönemdekiler ehli necattır. Yani cehennemden kurtuluyorlar, sınavsız bir şekilde ehli necat oluyorlar. Bir de işin şu hususu var. Efendimiz Aleyhisselam da buyuruyor. Siz diyor emredilenlerin onda dokuzunu yaparsanız kaybedersiniz sahabeye diyor. Fakat öyle bir dönem gelecek ki emredilenin onda birini yapan kurtulacak.
İşte o dönem bu dönem. Yani o dönemde dokuz tane yapsan bir tane yapmasan kazanamıyorsun. Bu dönemde bir tane yaparsan kazanıyorsun.
İnşallah.
Cenab-ı Hak kulunun fıtratını, huyunu bildiği için bir kul hangi şartlarda kazanabilirse o dönemde gönderiyor. Yani üçüncü sınıfın sorularını çözebilecek kapasitedeyse o dönem, beşinci sınıfı çözecekse o dönem, üniversite seviyesini çözecekse sahabe olarak gönderiyor. Bakın biz şimdi namazımızı damdum kılıyoruz. Kullukta çok eksiğimiz var. Biz Resulullah döneminde aleyhissalatü vesselam olsaydık kaybedenlerden olurduk. Onu kaldıramazdık. Cenab-ı Hak rahmeti gereği bizim kazanabileceğimiz, yapabileceğimiz, geçebileceğimiz dönemde, mekanda, zamanda, anne babada ona göre gönderiyor. Şimdi Amerika'daki bir çocuğun sorumluluğuyla bizim sorumluluğumuz bir değil. İslamiyet ona tebliğ edilmese zaten o sorumlu değil ki muhakkak evvel ahir Cenab-ı Hak bu hakikati onun karşısına doğru olarak çıkarıyor. Kabul edip etmemesi tamamen okulun tercih ve iradesine bırakılıyor. Mesela bir çocuk düşünelim. İnançsız anne babadan dünyaya geldi, yaşadı, öldü. İmansız öldüyse eğer, o çocuğun hayat hikayesini geri sarın, bir peygamberin evladı olarak getirin, o yine iman etmez. Eğer iman etme ihtimali alternatif olsaydı, Allah ona muhakkak iman edeceği bir ortam, bir zemin, bir mekan kesinlikle ve kesinlikle izhar ederdi. Yani bir adam ya bir on sene daha yaşasaydı belki iman ederdi değil. Allah ölümümüzü, ecelimizi de tayin ve takdir ederken şunu nazara alarak takdir eder. Bura önemli. Artık bir kul yapabileceğini yapmışsa, çıkabileceği makamın zirvesine çıkmışsa, ondan öteye artık gideceği bir e, makam kalmamışsa Cenab-ı Hak onun ruhunu kabzeder. Mürted de öyledir. Mürtedin neden öldürür şeriat? Mürtedin hakkı hayatı yoktur der. Mürted dinden dönen. Her dinden dönen mürted değildir. Dini mübin İslam'ı tamamıyla bilmiş, artık ona anlatılacak hiçbir hakikat kalmamış, tam bir alim mürted olmuş olabilir mi? Olabilir. Örnekleri de var. İşte onun yaşama hakkı yok. Neden? Daha fazla mürtetliği, küfrü artmasın diye. Mesela at, atın ayağı kırıldığı zaman ne yaparlar atı? Atı öldürürler değil mi?
Vururlar.
Yani niye günah değil mi? Artık oradan dönüş yok. O ayak iyileşmez. Bir kuş araba vurdu, can çekişiyor. Şefkat onu ne yapar? Kafasını koparır. Niye? Çünkü artık oradan dönüş yok. Artık orada onun iyileşme ihtimali ve şansı yok. O yüzden Cenab-ı Hak rahmeti gereği bir kul neye layıksa ona göre anne, ona göre baba, ona göre çevre, ona göre ortam, ona göre arkadaş karşısına çıkarıyor.
Bakın beni çok etkileyen ama böyle bir o kadar da kafamı kurcalayan bir hadiseydi. Sonra cevabını buldum. İki kardeş var Evliyaullah'tan. Birisi melekleri görüyor, diğeri melekleri görmüyor. Melekleri görmeyen annesine diyor ki anne ben niye göremiyorum melekleri? Oğlum diyor ben size abdestsiz süt vermedim. Annelerin de kulakları çınlasın. Abdestsiz süt veren annelerin kulakları çınlasın. Yeri gelmişken ifade edelim, bir çocuğun eğitimi anne rahminde başlar. Daha orada başlar. O çocuk fotokopi makinesi gibi alır, kaydeder, ona göre şekil alır. Bir insanın en birinci öğretmeni onun annesi ve babasıdır. Toplumu devlet düzeltmez, toplumu aile düzeltir. Ne zaman aileler düzelir, toplum o zaman düzelir. Cenab-ı Hak güzel aileler nasip eylesin. Bu dünyada insanın cennet hayatıdır aile hayatı. Bakın dikkat edin, şu an aile hayatını bozmaya, nikahı bozmaya çalışıyorlar. Aman bu hususta bu noktaya dikkat edip çocuklarımıza, evlatlarımıza bu hususta da sahip çıkalım inşallah. Evet. Ne anlatıyorduk ya? Oraya geldik de.
Kardeş İki kardeş hocam.
Ha?
Görüyor.
Tamam. Eyvallah. Tamam. Dinliyormuşsunuz. <laughs> Dedim dinlemiyorsunuz herhalde. Biri melekleri görüyor, diğeri melekleri görmüyor. Annesine soruyorlar. Annesine soruyor e, kardeşi. Diyor ki ben niye görmedim? Diyor ki ben size küçükken abdestsiz süt vermedim hiçbir zaman. Bir gün namaz kılarken sen ağlıyordun, bir komşu geldi sana süt verdi. Herhalde ki abdestsiz de o diyor. Mesela bu hadise olmuş bir hadise ama beni çok kafamı kurcaladı. Şimdi o çocuğun suçu ne? Çocuk iradesiyle o sütü içmedi ki. Sonra bu sorumun cevabını Bediüzzaman Hazretlerinin bir cümlesinde buldum. Diyor ki madem bu kainat sahibinin böyle bir ilmi var. Allah'ın öyle bir ilmi var ki hiçbir şey ondan gizlenemez. Bir kulunun başından sonuna kadar bütün hayat hikayesini bilir ilmi ezelisiyle. Elbette insanları görür, insanların amellerini de görür. Onlar neye layık ve müstahak ise onlarla hikmet ve rahmetinin gereğince muamele eder ve edecek. Yani o çocuk aslında abdestsiz süt içti, melekleri görmedi ama o çocuğun karşısına abdestsiz sütün çıkması aslında o çocuğun ilerideki günahından dolayı. Değil mi? Mesela insanda bir cüz'i irade var, bir de külli irade var. Cüz'i irade bizim kendi tercihimizle karar verdiğimiz her şey cüz'i iradedir. Allah'ın takdir ve tayin ettiği her şey de külli iradedir. Buna biz ızdırari kader, ihtiyari kader de deriz. Evet, ızdırari kader, külli iradede kulun tercihi yoktur.
Ama kul neye layıksa, neyi hak ediyorsa, ilerideki yaşantısı cüz'i iradesiyle neleri tercih etmişse, Allah ona göre dediğim gibi anne, baba, süt, şartlar, ortam, arkadaşlar karşısına çıkarıyor. Bu hep böyle. O yüzden başımıza gelen bir olay ve hadiseyi başkasına yıkmak değil de onu kendimizden bilmemiz lazım. Elimize bir diken batsa, bak büyük zatlar öyle demiş, eline diken batsa kalbini yokla. Musibet cinayetin neticesidir, mükafatın mukaddimesidir. Hazreti Yunus Aleyhisselam balığın karnına düştüğü zaman nasıl dua etti? Var mı bile? Duası neydi Hazreti Yunus'un?
La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez-zalimin.
Ne demek?
Allah
Bak mesela sen düşün ki balığın karnındasın. Öldün öleceksin. O vakitte duam şu olurdu benim. Allah'ım beni kurtar olurdu değil mi? Peki Hazreti Yunus seni bütün noksan sıfatlarda tesbih ederim. La ilahe illa ente subhaneke teksin. Seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ben zalimlerden oldum. Beni affet dedi. Beni kurtar demedi. Ben zalimlerden oldum dedi. Ne demek? Yani o başına gelen o olay ve hadisenin aslında evveliyatta yapmış olduğu bir hatanın neticesi olduğunu anladı. Bakın peygamberlere, peygamberlerde ismet sıfatı vardır. Onlar günah işlemezler. Ama küçük hataları vardır. Biz ona edeben zelle deriz. Bu kelimeyi aklınızda tutun. Peygamberlerin küçük hataları zelledir. Adem babamızın da böyledir. Her peygamberin zellesi vardır. Allah canibinden bu günahtır. Çünkü noksan sıfatlardan bir tek münezzeh Allah'tır. Peygamberine bile ne yapmış? Peygamberine bile bu zelleyi, bu hatayı işletmiştir. Hazreti Yunus hatasını anlıyor. O hale düşmesinin sebebi olarak aslında önceki hatasını anlıyor. O hatasından af dileyince, Allah hatasını affedince onu da fırtınalı denizden, karanlık geceden, yutan balıktan kurtarıyor. Onu yutan bir balık var, fırtınalı bir denizi var, değil mi? Karanlık bir gecesi var. Vakit olursa eğer onunla alakalı da kısaca ifade ederiz ama şu konu dağılmasın. Demek ki başımıza bir olay geldiği zaman bileceğiz ki benim hatamın, günahımın, yanlışımın neticesinde Allah hatamı, günahı temizlemek adına, beni uyarmak ve ikaz etmek adına bir ikaz taşı olarak olayları ve hadisatı değerlendireceğiz. Buyur abi.